İşte örümcek önünde gör, oradan göremezsin. Elleme ha, elini uzatma.
Ben ne göremiyorum?
<laughs> Güneşten gözükmez. <laughs>
Ee, burada uyku.
Evet, orada, orada gördün mü örümceği? Ama elleme ha.
Şeyi koydum kız, fayans koydum.
Elleme örümceği.
Tuvaletin altına da geliyor ama. İşte e, şey yaptırdım.
Örümcek.
Eğer suyun ağzı doluysa
Örümcek. Örümce, örümcek.
Ne yiyormuş sor bakalım örümcek.
Örümcek.
aşağıya inerse
Baba, şimdi bunu yiyor.
Ha. Ne yiyor? Sinek mi yiyor? Mersinleri mi yiyor?
Sinek.
dediğine göre banyodan
Ama gördün mü? Pijama giymiş üstüne.
Neden?
Göremiyorsun da. Karşıda kızım. Karşıda ortada bak daha.
ses var.
Görüyor musun? Kamerada gözüküyor, orada gözükmüyor mu? Daha kızım.
Onlarla yaşamaya.
Ne bakıyor?
Daha daha örümceği görmüyorum.
Ondan sonra cıyık cıyık diye ses geliyor Ahmet.
Ha, bu da. Görüyor böcek böcek.
Su, suya kat.
Ha.
İşte örümceği gördün mü bak kocaman.
Nerede lan?
Daha bak ortasına,
Bu da
Ha gördüm, gördüm, gördüm,
tam ortaya bak.
da bu da.
gördüm.
Sinem göremiyor. Kamerada görüyor, orada göremiyor.
Ben de göremedim.
Ben gördüm.
Bak kameraya bak, kameraya. Buraya. Gördün mü? Ortada kız. Lan baktığın zaman harbiden gözükmüyor ha.
Ben yaşlanmışım Allah.
Ya şu örümcek ağının ortasına baksana, tam ortasına. Saat düşün, ortası göbeğini düşün. Bak ha.
Baba bak bu örümcek.